Ordu'da kapatılan bir köy okulunun önündeyiz. Pandemide en çok etkilenen kurumların başında Milli Eğitim gelmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Gençlik ve Spor Komisyonu üyesi olarak süreci yakından takip ettik. Bu süreçte 4 milyon öğrencimiz temel eğitimin dışında kaldı. Ordu'da da özellikle kırsal alanda on binlerce öğrencimiz tablet ve internet erişim zorluğu nedeniyle eğitimin dışında kaldı. Bize ulaşan velilerin anlattıkları canımızı acıttı. Çocuğunun tablet isteğini karşılayamayan anne babaların çocuğu karşısındaki mahcubiyeti çok üzücüydü. Keza yavrularımızın diğer arkadaşlarından eğitimde geri kalma, onlara dahil olamama, adeta oyunu dışarıdan izleyen konumunda olması onların hatıralarında da kötü bir yer bırakacaktı. Bu nedenle sosyal sorumluluk kapsamında Ordu ölçeğinde bir kampanya geliştirdik. Ordulu iş insanlarından ve imkanı olanlardan bu yavrularımız için tablet bağışı istedik. Ve tamamına yakını bize olumlu dönüş yaptı. Tarihimiz böyle büyük felaketlerde bir araya gelerek birlikte çözüm üreten örneklerle doludur. Ben bunu bizzat Gölcük depreminde ve İzmir depreminde yaşadım. Bu kampanya kapsamında 152 evladımız tablete kavuştu. 152 aynı zamanda benim ortaokul numaram. Burada hiçbir çocuğumuzu afişe etmedik. Bağışçılar kimlere teslim edildiğini bildiler. Yavrularımız da kimlerden geldiğini bildiler. Burada ihtiyaç sahiplerini belirlemekte de öğretmenlerimiz yardımcı oldu. Ordu İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nü de sürece dahil ettik. Hangi siyasi parti, düşünce veya kuruluştan olursa olsun buraya destek veren bütün iş insanlarımıza halkım, ülkem ve çocuklarımız adına çok teşekkür ediyorum. Emeklerine ve yüreklerine sağlık. Çocuklarımıza da Allah zihin açıklığı versin. Güzel, mutlu bir gelecek diliyorum. Yüreği kocaman, ahde vefa bilen iş insanları ve gülen gözlü çocukları ile ne güzelsin Ordu, ne güzelsin Türkiye.